Benim daha iyi şartlarda baktığıma dair.
Tamam, kadın da diyor ki bakabiliyorsa baksın, bak biz şey demiyor.
Vay.
Getirebilir miyim peki abi? Getireyim mi abla?
Bakamıyorsa versin
Neyi
Yazıyı
Seda Hanım.
getireceğim?
abla, sen bak abla yazıyı.
Bakamıyorsa versin çocuklarımızı.
Yavrum ben sana inanıyorum. Zeynep Hanım da diyor ki, Zeynep Hanım doğru anladım değil mi?
Allah Allah.
Zeynep Hanım diyor ki bakabiliyorsa baksın, bakamıyorsa versin bakarız diyor kadın, bir şey demiyor.
Yo ben bakabiliyorum abla, Allah aşkına.
Evet. Evet Seda Hanım. Bakıyor. Anneyse bakacaksa baksın, bakmayacaksa versin Seda Hanım.
Bir şey demiyor kadın yavrum.
Ben bakıyorum Allah'a şükür.
Kızım bizim evimiz kira.
Heh.
Ben bakamam.
Bak.
Eşref Bey'in dediği gibi ben onlar çocuklara bakamam. Eşref Bey'in dediği gibi.
Ben vermek istemiyorum abla.
Ben bakamam çocuklara. Benim evim kira.
Ya çocuğum onların yüzünden rapor aldı.
Ancakından geliyorum ben.
Ya çocuğum onların yüzünden kötü yola düşecek. Eltilerimin çocukları yüzünden kötü alışkanlık öğretecekler. Ya çocuğumu esirgeme kurumuna vereceklerdi onları yüzünden.
Tövbe tövbe. Olur mu kızım? Orada.
Ali de biliyor. Konuşmuyor. Annesi doldurduğu için konuşamıyor. Ali de biliyor çocuğumu esirgeme kurumuna vereceklerini.
Bir dakika. Zeynep Hanım cevap versin. Zeynep Hanım, çocukları çocuk esirgeme kurumuna vermek için mi istiyorsunuz?
Zeynep'i abla.
Hayır. Hayır Seda Hanım, hayır. Hayır. Bak okuldakiler bile bağlanacakmışmış. Dün aramış bağlamamışsınız Seda Hanım. Okulda bile milleti rezil ediyor Seda Hanım. Yapmayın Allah aşkına ya.
Bağlayın, doğru söylüyor kadın. Bağlanmak isteyenleri bağlasınlar bu konuda. Zeynep Hanım hak veriyorum.
Vallahi okuldakiler bile demişler dayanamaz. Bu ne ya? Deli. Okulu birbirine kattı Seda Hanım ya.
Yalan bari söyleme ya. Okulda hiçbir şey yapmadım. Yalan söyleme. Beni destekliyorlar onlar.
Peki. Peki bir durun, bir telefon bağlantısı.
He he yapmadın niye?
Zeynep Hanımcığım bir bekle. Alo buyurun.
Alo.
Buyurun efendim, dinliyoruz.
İyi günler.
İyi günler, sağ olun.
Ayşe Hanım, bu Arif Bey, Mustafa Bey. Arif Bey daha önce geldiydi bizim büroya.
Evet.
Biz bunlarla sohbet ederken Mustafa'yla dünür olduğunu söylediler.
Evet.
Ben bunlara kiralık ev verdim. Ayşe de bilir, Arif de bilir.
Heh.
Burada baktım kız kefil olarak verdi bana ama sordum, Ilgın'dan evliyiz dediler. Ben de dedim ki bunlar benim babamın asker arkadaşının çocukları. Ben tanıyorum bunları. Ben size yardımcı olayım. Sizi birleştireyim dedim.
Evet.
Ve o zaman kiraya verdikten sonra çağırdım, ben sözleşme yaptım bunlara. 2017'de.
Evet.
İsterseniz vaktiniz varsa 2 dakika okuyuvereyim.
Yok yok, gerek yok, anlatın efendim.
Ben bunlara sözleşme yaptım bak. Dedim En kısa zamanda Ayşe ve çocuklarını alıp kayınpederinin evine gidecekler. Eğer bunlar bu şartlara yani birbirlerine uymazlarsa dedim, en kısa zamanda boşanacaklar karşılıklı olarak dedim. 4. ayın 1'i 2017'de ben bunlara sözleşme yaptım. Sözleşme elimde. Ayşe biliyor kendisi. Gittim evimden aldım geldim. Babasını da getirdim. Burada oturtturdum.
Enver amca, senin kim olduğunu biliyorum Enver amca.
Araları...
İlgin Emlak'tan.
Ya
Sesinden biliyorum.
Heh, iyi bildin işte bak.
emlakçının adını söyleme, bırak, evet konuş.
Ben size yardımcı oldum bak. Aile yuvanız bozulmasın diye. Benim telefonumu Mustafa vermiş.
Evet sonra soru var mı Ayşe? Sormak istiyor musun bir şey?
Ya
Aç sesini Hanife. Buyur.
Enver amca, ya annesi rahat durmadı.
Buyur.
Kayınpederimi ya hiçbir şey karışmıyordu. Annesi yüzünden ben şey yaptım.
Bak ben sana o zaman Ayşe kendin biliyorsun. Ben sana tutana tuttun değil mi? Annesi babası bu işe karışmayacaklar. Eskileri karıştırmayacaklar dedim mi demedim mi?
Dedin
Evet.
Dedim değil mi?
ama
Ufak tefek kırgınlıklarla birbirinize polise gidip şikayet etmeyin dedim mi?
Evet.
dedin ama Antalya'ya gittik. Hani annesi o geldi aramızı bozdu.
Ben Antalya'nızı bilmem. Oradan sonra ben size dedim ki kızım yuvanız yıkılmasın. Babanı gittim evinden aldım geldim arabamla. Seni aldım geldim arabamla. Oradan sonra da birkaç sefer görüştük. Yuvanız yıkılmasın diye değil mi?
Doğru.
Daha hala sen çocuğu yani yok şu oldu yok bu oldu. Orada boşu boşuna kendinizi oyalıyorsunuz. Siz boşanmışsınız.
Ya.
O gün ben Ali'yi aradım. Ali'ye söyledim. Ali oğlum ayıp ne dedim siz böyle şey yapıyorsunuz dedim. Abi bizim işimiz bitti dedi. Bundan sonra o yolla ben yolla dedi.
Yok abi, Ali bana ümit verdi. Mesajları duruyor.
Ya ümit verdi ama bana da öyle dedi bak ben hiçbir şey değilim. Neyim hiçbir şey değilim. Sen beni iyi tanıyorsun. Ben sizin yuvanızı birleşsin diye elimden geleni yaptım.
Biliyorum anne.
Ama hala ufak bir şeyde polise gitmişsin.
Peki bir şey sor.
Olmadık şeyde birbirinize kırgınlık yapmışsınız.
Ama yok, annesi rahat durmadı.
Bir dakika dur Ayşe dur. Ayşe dur. Beyefendi size bir şey soracağım.
Buyur.
Elimden gelen her şeyi yaptım diyorsun yuvaları bozulmasın diye.
Evet.
Peki ne oldu sonra? Neden bozuldu o yuva?
Ya işte oradan sonra ben babasına kiralık ev verdim. Arif Bey iyi biliyor.
Evet.
Evet evet.
Oradan sonra birkaç sefer bunları birleştirdim. Konuştum. Yuvanız bozulmasın. Oradan sonra Ali dedi ki abi ben Antalya'ya gideceğim. Buradan el ele tutuşturdum gönderdim.
Hayır
Sonra ne?
Ve oradan sonrasını hani ben bilmiyorum bari.
orada. Benim de söyleyeceklerim var abla. Hayır oradan Antalya'ya gitmedik. Birkaç ay kayınvalidemin yanında oturduk, ondan sonra gittik.
Hayır ben bilmiyorum oradan sonrasını.
Hemen gitmedik.
Ama ben sana yardımcı oldum.
Orası yalan.
Aranız yuvanız yıkılmasın diye kızım.
Ya hani
Kendin biliyorsun.
Bak Ali demiş ki.
ama anne, hani kayınpederimin bir suçu yok. Ali'nin de bir suçu yok. Annesi. Annesi.
Ya sen ayrı oturuyorsun. Annesiyle ne ilgin vardı Allah aşkına annesi deyip duruyorsun da.
Tamam, oraya da Antalya'ya da geldi. Antalya'ya da geldi.
E geldiyse misafir olarak gelmiş gitmiştir. Sen yuvana sahip çıkaydın.
Yok, karıştırmak için geldi.
Antalya'da niye polis çağırdın o zaman?
Karıştırmak için geldi. Rahat durmadı.
Ya ama bak sen ufak bir şeyde polis çağırıyorsun. Ne gereği vardı kızım? Yuvanı yıkma diye ben sana kaç sefer söyledim.
Ya Ali'ye bana şiddet uygulattırdı o yüzden.
Ya ben seni sonradan bak kaç sefer beni aradın değil mi? Enver amca bana yardımcı ol diye.
Aynen aradım.
Seda Hanım bir de ben şunu söyleyeyim. Benim
Peki teşekkür ediyoruz beyefendiye bağlandığı için.
paranın zamanında bir avukat tuttum.
Heh.
4 milyara avukat tuttum.
Evet.
Kızım tamam dedi, boşanacağım dedi. Kocası kafasına girmiş, vazgeçitmiş.
Evet.
Kız, kocasına bak vazgeçitmiş.
Hı.
Bir maaşımdan kesildi. 4 milyar para ödedim yani avukata.
Boşu boşuna günah.
Boşu boşuna para ödedim.
Kızım 10 aylıktı abla.
Haklısın.
Yani
Ben hani eşimi sevdiğim için, çocuğumu düşündüğüm için.
onun için 4 milyar param gitti. Evim kira benim.
Ama Ali'de o yürek yok. Ali'de o kapasite yok. Annesini basıp gelecek kapasite yok. Yani çocuklarımızı düşünmüyor. Düşünse öyle yapmazdı.
Yani kafasına girmiş 4 milyar para gitti benim maaşımdan kesildi yani.
Yazık.
Hibe verdim maaştan.
Ayşe'cim şimdi daha iyi anlaşıldı. Babanın da buraya gelmesiyle iyi anlaşıldı. Zeynep Hanım çocukları ille de ben alayım demiyor. Baban diyor ki ben kirada oturuyorum, bir tek sana bakabilirim, çocuklarına bakamam dediği için Zeynep Hanım kadıncağız yolla ben bakarım diyor.
Yok, vermek istemiyorum abla.
Ben seni çok iyi anlıyorum.